Merhaba, Doçent Doktor Kamil Yavuzer ben, göz hastalıkları uzmanıyım. Dünyagöz Gaziantep Hastanesi'nde ağırlıklı olarak yapmış olduğumuz cerrahi işlemlerden bir tanesi bizim premium lens implantasyonu dediğimiz fakat toplumda yaygın ismiyle akıllı mercek olarak bilinen ameliyatlar. Gözümüzün içerisinde bir mercek var zaten. Bu merceğimiz biz uzağa baktığımızda incelir, uzağı görürüz. Yakına baktığımızda kalınlaşır, bombeleşir ve yakını görürüz. Eski fotoğraf makinelerini hatırlarsınız. Objektifleri uzağa doğru gider ve kısalırdı. Hangi mesafeye baktarsak o mesafeye göre kendini ayarlar ve bize kusursuz bir görüş sağlardı. Bunun aynısını yapan gözümüzün içerisindeki mercek kırklı yaşlara geldiğimizde artık bu vazifesini yapamaz ve ilk başta biz yakını göremez hale geliriz. Zaman ilerledikçe bu durumdaki kötüleşme devam eder. Biz ellili altmışlı yaşlara geldikten sonra gözümüzün içerisindeki mercekte artık puslanma meydana gelir ve buna da artık katarakt deriz. İlk başta yakın görme problemiyle başlayan, akabinde uzak görmeyi de bozan bu süreç kişiyi rahatsız ettiği herhangi bir dönemde alınarak gözün içerisine yerleştirilen üç odaklı mercekler veya üç odaklı değil de odağı derinleştirilmiş merceklerle, biz bunlara tabii top E D O F mercekler diyoruz. Bu problemi çözebiliyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Yapılan bir ameliyatla hastalarımız bir, eğer varsa uzak gözlüğü, iki, yakın gözlüğü, üç, varsa astigmatı, dört, kataraktı. Yani bir ameliyatla dört tane problemini tedavi etmiş oluyor. kırk yaşının üzerindeyseniz, kataraktınız var ise veya refraktif kusurlara bağlı uzakta veya yakında görme problemleri yaşıyorsanız hekiminize başvurarak premium lens implantasyonu ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Sizlere bir ömür sağlıklı günler dilerim.